Deneme tahtasından selam herkese. Ümraniye'deyim. Arkada Enduro Market'i görüyorsunuz belki ama oraya değil, yan taraftaki Motofinans'a geldim. Bunun sebebi çünkü scooter'ımı, Daelim S üçümü satıyorum. Şöyle göstereceğim motosikletlerle beraber. Motofinans'a geldim. Yarın sabah yola çıkıyorum Antalya'ya doğru. Önce Manisa'ya uğrayacağım N K Karavan'a. Fakat önce scooter'ımı Motofinans'a getirdim. Hatta ben getirmedim, onlar getirdi sağ olsun. Böyle ikinci el motosiklet satan bayağı da hareketli bir dükkan ve aynı zamanda çanta da üretiyorlar. Bu videoda neden Daelim S üçü satıyorum? Memnun muydum? Memnun muydum? Biraz Daelim S üçü anlatacağım. Bir de sağ olsun arkadaşım İsmail buranın sahibi. İsmail'i tanıyorsunuz. Karavan köyünde benim komşumdu. Bana orayı ayarlayan arkadaşımdı. Sağ olsun bu üç ay rahat ettiysem İsmail sayesinde oldu. İsmail iki dakika işini bıraksak olur mu, konuşsak? İsmail her şey için çok sağ ol bu arada. üç ay çok güzel bir karavan hayatı yaşadım sayende. Süper komşularım oldu. Emrah olsun, Mustafa olsun, Tamer olsun.
Artık bırakamazsın karavanı. <laughs>
Her zaman yanınıza geleceğim. Ama yarın sabah Antalya'ya doğru gidiyorum. Önce N K karavana uğrayacağım. Abi çok hızlıca teşekkür ediyorum scooter için de. Gittiniz Hero Motor'dan kendiniz getirdiniz motoru.
Güzel yere koyduk senin motorunu.
Evet. Ve aylardır hiç yıkatmamıştım. İlk başta tanıyamadım bile.
Yıkandı.
Gerçekten dürüstçe.
<laughs>
Sana önce neler soracağımı söyleyeyim abi.
Evet.
Burası ikinci el dükkanın herhalde. Motosiklet dükkanı nasıl satılıyor?
Evet.
Motofinans senetle mi satılıyor? Hangi motorla satıyorsun? Ve dürüstçe mesela senin arkadaşın ama hiç şey demedim.
Evet.
Motorumu sana bıraktım.
Aha.
Ne kadar komisyon vereceğim?
Evet.
Kaç ayda satılacak?
Aha.
Önce sen benden satın mı alacaksın?
Evet.
Böyle kafamda deli sorular var ama sana güvendiğim için de direkt getirdim.
Evet. Ee, şimdi biz normalde ikinci el her şeyi satıyoruz. Çin malı motosikletler hariç. Ee, evet.
Daelim S üç Güney Kore. Bu arada çok güzel motosiklet aslında. Onu da anlatacağım video içinde.
Ee, onun haricinde Çin malı ya da elektrikli vesaire araç satmıyoruz. Ee, ikinci el motorlarda da biz kendi eş, dost, tanıdık ya da referans olmazsa genelde konsinye araç almıyoruz.
He, sevindim orada.
Evet, e, kendi tanıdıklarımızı alıyoruz. Şu anda iki adet konsinye aracımız var. Bir tanesi seninki. E, biz burada bize bırakan kişiden komisyon almıyoruz. Sen bir fiyat söylüyorsun bize, atıyorum yirmi beş bin lira. Biz onun üstüne ekleyip satıyoruz. Sen kendi paranı alıyorsun. Ee, onun haricinde de e, on beş yirmi gün içinde satılmazsa biz sana bir teklifte bulunuyoruz. İstersen bize satıyorsun, istersen bekliyorsun. Satıldığı zaman yine hangi bedele bıraktıysan e, onu biz sana gönderiyoruz. Ödemeni almadan satış vesaire istemiyoruz. Bir konsinye sözleşmemiz var, onu göstereyim ben sana. Bizim burada bir konsinye sözleşmemiz var. Bunu da biz e, yine tanıdıklarımızdan e, alsak da bunu yapıyoruz. Çünkü e, iş yerimiz sigortalı. Herhangi bir başına bir şey gelir vesaire durumlarında e, biz kefiliz ama yine de bir yasal e, bir belge elinde bulunması gerekiyor. Ee, onun haricinde e, aracın kullanılmıyor kesinlikle. Sadece temizlik için ilk geldiğinde bir beş yüz metre hareket ediyor. Ee, onun haricinde yetkili servis harici de herhangi bir ustaya biz elletip baktırma yapmıyoruz.
İsmail de motorcu olduğu için bu arada evet şeyi biliyorsundur.
E, durumlar böyle. Evet, e, motorcuların kıl olduğu şeyleri biliyorum.
Hangi motorun, evet.
Onları e, dikkat ediyoruz.
Evet, o çok önemli. Gerçekten böyle sıkı motorcu İsmail.
Hı hı.
Hatta bizim orada gaskası var. Bir videoda gösterdim, hani soranlar olmuştu. O da İsmail'in. Peki İsmail hangi motorlar en çok gidiyor?
E, en çok şu anda e, paket servis çok yoğun. E, bu Trendyol olsun, işte Getir, bu tarz e, yemek sepeti müşterilerinin kullandığı e, genelde işte Space'i, Activa, N-Max, P C X bu tarz araçlar şu anda e, Cumhuriyet altını gibi satılıyor.
Tabii sıfır motor da yok artık piyasada.
Sıfır motor e, bir tane bir tane, beş tane beş tane geliyor. Şu anda motosiklet sıkıntısı biz de yaşıyoruz. İkinci el bulmak zor, kazalı araç çok. E, sıfır bulamayınca insanlar artık ikinci el almak istiyor. İkinci el bulamayıp kazalı araç artık almak istiyorlar. O dereceye geldik. Şu anda ikinci el sıkıntısı biz de yaşıyoruz.
Peki Daelim S üçe dönersek abi şimdi bu ne kadara satılır?
Evet.
Yani ben şöyle söyleyeyim, bir buçuk yıl önce sıfır almıştım motosikleti ve daha yedi bin küsür kilometrede.
Yani bunun e, <laughs> evet. Hiçbir zararın olmayacak. Ee, onun rahatlığı var. Çünkü hem e, kurun yükselmesi hem de motosikletlerin bulunmamasından dolayı e, zamanı geçince değeri de artıyor. Eskimiyor bizim ülkemizde. E, aldığın fiyatın üstünde bir fiyata satılacak. E, ortalama yine yirmi sekiz ile otuz bin bandında satılır şu anki piyasasına göre. Motor zaten çok temiz. Herhangi bir e, çizik, boyası vesairesi bir şey yok. Sol tarafında sanırım ufak bir şey var.
Evet.
Ona da ben detaylı bakacağım.
Tamamdır. Hani ben de alan arkadaşa dürüstçe zaten her şeyi paylaşmak isterim.
Hı hı. Evet.
Bunu
Senin motoru popüler motor daha çabuk satar.
herhalde öyle olur valla.
<laughs>
Genel olarak ben Daelim S üçten çok memnundum bu arada.
Hı hı.
Çok atak motosiklet.
Evet.
Yani hantal bir motosiklet değil. Manevrası çok iyi.
Hı hı.
Ekonomik, evet. Bagaj hacmi küçük belki, öyle bir dezavantajı var.
Hı hı.
Ama hepsinden daha iyi kalkıyor.
Özellik olarak bu anahtarsız çalıştırma vesaire o Japonlardan önce geldi buna zaten.
Evet.
E, motor güzel.
Yani bir ne denebilir mesela? Artık X-Max'te, Forza'da böyle çok keskin hatlar var ya, bu ön taraftan onlar kadar böyle çok yakışıklı gözükmeyebilir.
Sele rahatlığı hala X-Max'te yok. Bu sele rahatlığı yok.
Yok ama evet, evet. Yani görünüşe bir insan takılmıyorsa, eğer kullanıma tak- bakıyorsa direkt alsın derim.
Evet. Hı hı. Evet. Kore ürünleri, e, Güney Kore, e, seleye çok konfora önem veriyor. Bu da onlardan bir tanesi zaten.
Artçı için de selesi çok iyi bu arada.
Artçı içinde, sürücü içinde çok güzel. Zaten e, sisi barı da var üstünde. Şu anda hazır, yola çıkabiliriz onunla.
Peki dükkanda başka neler var abi? İkinci el motosiklet dışında şu çantalar var.
Dükkanda biz çantaları, e, plastik çantaları Motorlara genelde hediye olarak takıyoruz. E, A T K top case'imiz var. E, top case'lerin fiyatları iki bin beş yüz üç bin lira olduğu için e, insanlar ortalama, insanlar artık bu paralara top case almak istemiyorlar.
Normal ortalama bir.
Aldıklarında da motosikletleriyle beraber vermek istemiyorlar. E, biz buna karşı yaptık bu çantayı. Ankara'da üretiliyor bu A T K top case. Biz bunu geçen sene beş yüz elli liradan satışa çıkardık.
Çok iyiymiş.
E, hatta gelip bakanlar oldu neden beş yüz elli lira diye. Ya işte bak dedik ya demir. <laughs> Paslanmaz bir ürün. Yine kilit sistemi de taş gibidir. Açılmaz. Bunları ayrıyeten herhangi bir çadır taşıma demirlerine ek bir ücret talep etmiyoruz. Üstüne takılanları ediyoruz. Ee, sırt dayaması var. Evrak filesi var. İçini biz kask vesaire çizilmesin diye kaplattık. Üstüne koyduğunuz ürünler hem sürücünün ses yapmaması için hem de içine koyduğunuz ürünler çizilmemesi için. Bütün ürünlerde bu buna özel bir şey değil. Bütün sattıklarımızda burası içi kaplı.
Bunun fiyatı ne kadar şimdi peki bu sene?
Ee, bu sene metalik natürel rengi ve siyah rengi var. yedi yüz yedi yüz elli bandında satıyoruz. Yine fiyatımız uygun. Garantisi var.
Su geçirmezliği.
Su geçirirse birebir değiştiriyoruz. Yine bu şekilde puntolarında herhangi bir paslanma, atma vesaire olduğu zaman değiştiriyoruz. Müşteri birebir değişim isterse de birebir değiştiriyoruz.
Peki abi aklıma gelmişken sorayım.
Evet.
Fırsat motosikleti ne var elimizde?
Abi şu anda her şey fırsat.
Mesela şöyle bir incelersek en baştan.
Ee, evet.
Çok motor var çünkü.
Dışarıda da var araçlarımız. Biz senetle satıyoruz. Senetle satılınca e, insanlar biraz korkuyor. Korkmalarına <laughs> gerek yok, gelebilirler.
Evet.
Biz araç bedelinin yarısını nakit alıyoruz. Kalanını da senet yapıyoruz müşterinin istediği doğrultuda. İşte senetimi ödemezsem ne olur, geri alır mısın gibi sorular çok geliyor. Biz insanları sıkıştırmıyoruz. Hemen işte aynı gün ödeyeceksin, şu gün vereceksin gibi yapmıyoruz. Bekliyoruz. Problem oluyor, derdi oluyor insanların. İki ay öncenin geriden gelen senetleri olan müşterilerimiz de var. Ee, gelebilirler. Tanışırız, sohbet ederiz. Çayımız hazır her zaman. Bekleriz.
Evet. Ya dürüstçe ben de mesela Latife Enduro Market'e hep gelirdim.
Hı? Evet.
Yan tarafta böyle senetle falan deyince hep insan şey zannediyor. Böyle korkuyor mafya tipi adamlar.
Korkuyor. Evet.
Hiç motosiklet kullanmayı bilmeyen, sadece böyle parasıyla bu işi yapan adamlar zannediyorsun.
<laughs> Evet, var, çok var piyasada öyle satış yapanlar da var. Ee, biz biraz e, keyfi yapıyoruz motor işini zaten. Farklı sektörlerde de çalışıyoruz. E, keyfi yaptığımız için de hiç ne kendimizi ne de müşterimizi üzmüyoruz açıkçası.
Kaç yıldır var peki burası abi?
Burası dört yıldır var.
O da çok iyi. Yeni kurulan bir şey de değil.
Evet.
O yüzden de yani ben de hep eş dostla beraber böyle videolar çekmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Hani İsmail'e ben söyledim böyle bir şey çekelim, benim motoru satalım diye. Sağ olsun kırmadı da beni. Yani bence en kötü gelip tanışın.
Buraya motorlarını bırakabilirler. E, bıraktıkları zaman da almak istiyorsa yarın da alabilir. Bir saat sonra da alabilir. İşte buraya bıraktınız on gün alamazsın, bir ay alamazsın diye bir şey yok. Bırakır, alır. Satılmasını istediği zaman tekrar bırakır. Herhangi bir kısıtlaması, işte bir şart koşmuyoruz. Motorcuya zaten böyle şeyler çok hoş gelmez yani. İnsanlar motorlarına istediği zaman binmek isterler. Bizden de motor almak isteyenler olursa gelip bakabilir, deneyebilir. Beğenmediği zaman iade edebilir. Ee, her şey açığız yani.
Süper. Peki ekspertiz olayı nasıl yapıyorsunuz abi?
Yani ekspertizi genelde biz yetkili servislere götürmelerini öneriyoruz. Yetkili servisten randevu aldıktan sonra biz aracı aldıkları yetkili servise yönlendiriyoruz. Kendimiz götürüyoruz.
Tamamdır. Ben şöyle bir dolaşayım neler var diye.
Dolaş.
Üzerindeki fiyatları da göstereyim hatta merak edenler için. Tabii sıfır fiyatları çok uçunca ikinciye çok daha önem kazandı.
Evet.
Ben de M X kullanmıştım. Çok pratik. Şehir içinde bence en pratik motosiklet o. Ama biraz daha uzasın gitsin, otobana da çıkayım derseniz, boyut biraz daha büyüsün derseniz o zaman Daelim bir numara vallahi. M T yirmi beş, yüz yirmi beş çok tutmadı Türkiye'de değil mi? Bana mı öyle geliyor?
M T yüz yirmi beş A bir ehliyet kullandığı için şu anda hareketli. C B R yüz yirmi beş, M T yüz yirmi beş ehliyetten dolayı e, gençler şu anda alıyor. Hatta motor bulamıyoruz. C B R yüz yirmi beş çok hızlı satıyor. R yüz yirmi beş, M T yüz yirmi beş bunlar hızlı satıyor. Onun sebebi de ehliyet. Yine ellilik öyle. Yok satıyoruz mesela. E, on tane alıyoruz. Bir hafta sürmüyor. ellilik motor da çok çabuk satıyor. E, şu anda ellilik motor e, bulamıyoruz. Biz de bulamıyoruz.
Peki ekipman için ne yapıyorsun? Nereye yönlendiriyorsunuz? Siz satıyor musunuz?
Ekipman için e, çok böyle durumu hızlıca çözebilecek ürünler satıyoruz. E, ama marka ürünler şu anda satmıyoruz. Çünkü zaten çok yoğun oluyoruz. Bir de ekipmanla e, uğraşamıyoruz. Ve yan tarafımızda Enduro Market olduğu için genelde oraya yönlendiriyoruz. Orada yardımcı oluyoruz.
Latif sağ olsun bana da çok yardımcı olmuştu.
Evet.
Özellikle Enduro ekipmanlar bakımından, onu da bilmeyen varsa
Kendi müşterilerimize ekipman verirken onu da senete ekleyebiliyoruz.
o da çok iyi.
Evet.
Peki buraya nasıl ulaşacaklar abi? Telefon numarası, adres, Enduro Market'i bilmeyen de vardır.
Buraya, burası İstanbul Ümraniye'de. E, motofinans nokta com'dan ulaşabilirler. Instagram'dan senetle motor yazdıklarında ulaşabilirler. E, yerimiz zaten Yandex'te ya da diğer haritalarda da motofinans yazınca çıkıyor.
Abi bir sürü hala kafada soru işareti olabilir.
Hı hı.
Videonun altına gelen yorumları cevaplarsan süper.
Hepsini cevaplarız. Herkesi de bekleriz.
Tamam, çok sevinirim.
Ben de videoları her gün paylaşmaya devam ediyorum. Bunu hemen yarın koymaya çalışacağım. Bu akşam montajlayıp. <laughs> Siz izlerken ben herhalde önce Manisa, oradan Antalya yolunda olacağım. Bir sürü başka arkadaşlarla video çekmiştim Ömer'le de. Ben Antalya'dayken siz de onları izleyeceksiniz artık. Biraz stokta video birikti.
Haftaya belki Antalya'da beraber olur. Denize gireriz.
Keşke, keşke çok güzel olur vallahi ya. Görüşmek üzere.